Şimdi yine farklı ve güzel bir konuyla ilginizi çekmek istiyoruz. Bakın buradaki insanlar konuya nasıl yaklaşmışlar. Hayatımızda beslenmenin önemli bir yeri var. Aldığımız yiyecek ve içeceklerin sadece markasına bakmayız. Son kullanma tarihleri de çok önemli. Biz de buradan yola çıkarak son kullanım tarihi geçmiş bir ürünün iadesinde karşılaşılabilecek sorunları canlandırmak istedik.
Ya hanımefendi ne yapmamı bekliyorsunuz?
Değiştirin.
Değiştiremem hanımefendi siz bunu için. Tarihine baksaydınız alırken.
Konuyu biraz daha önemli duruma sokmak için sağlık sektörünün vazgeçilmezi eczanelerimizden bir tanesine kameralarımızı gizledik. Gördüğünüz bu eczanedeki herkes oyuncu. Tunca bugün eczacı.
Kullanın. Eğer bir sıkıntı yaşarsanız gelin ona göre müdahale edelim.
Ceren Sara hastası. Efe de işbirlikçi rollerinde.
Tarihi geçmiş şeyi kullan diyor ya.
Kurgumuza göre Ceren Sara hastası ve aldığı ilacın son kullanma tarihi geçtiği için ilacı iade etmek istiyor.
Tarihi geçik ilaç verdiniz diyorum bana. Bakın bu reçete.
Eczacı rolündeki Tunca da bu ilacı iade almak istemiyor ve Ceren'i sinirlendiriyor.
Bir şey olmaz hanımefendi. Büyütmeyin o kadar. Kullanın gitsin ya. Bir şey olmaz.
Ben tarihi geçmiş ilacı niye kullanayım?
Ceren birden krize giriyor ve ortalık karışıyor. Olaya şahit olan halkımız ne yapıyor?
Beyefendi bakar mısınız buraya?
Buyur abi.
Bakın hanımefendi.
İzleyip görelim.
Ne demek son kullanma tarihi geçmiş ilaç kullanın ya?
Abla dur, abla dur, dur. Panik yapma dur.
Ben bu ilacı dün aldım ama bunun tarihi geçmiş.
Şimdi bu hanımefendiye dikkatle bakmanızı rica ediyorum.
Sorun neydi anlamadım efendim.
Tarihi geçik ilaç verdiniz diyorum bana. Bakın bu reçete, bu fatura fişi, bu da ilaç.
Tepkisini bir anda gösterecek.
Bunu kullanmışsınız ama hanımefendi.
Beyefendi kullanacağım tabii ben.
Allah'ım ya Rabbim, bu benim için çok önemli. Kriz geçirebilirim ben.
Kriz geçirebilirim ben bunu kullanmadığım zaman. Tarihi geçmiş ilaç, Allah korusun ölürüm ya.
<laughs> Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kullanın gitsin ya. Ah.
Beyefendi.
Hanımefendi şaşkınlıkla oyuncularımızı izliyor.
Büyütmeyin o kadar. Kullanın gitsin ya. Bir şey olmaz.
Beyefendi tarihi geçmiş ilaç satıyorsunuz sonra bir şey olmaz diyorsunuz. Baş ağrısı değil bu diyorum.
Ya siz kullanın. Bir şey olursa getirirsiniz. Bakarız o zaman duruma göre.
Beyefendi Sara hastasıyım. Allah korusun bir yerde düşüp kafamı vursam.
Bakın şimdi neler olacak.
Bir şey olmaz. Kullanın gitsin.
Yani tarihi geçmiş bir ilaç kullanıyorum diyor. Kız Sara hastasıyım diyor. Kullanın bir şey olursa ben bakarım diyorsunuz. Bir şey olduktan sonra zaten önemi yok yani.
Evdeki eski ilaçlarıyla karıştırmış olabilir. Ona emin değilim.
Yahu dün aldım ya. Dün aldım iki tane
Ben de şoktayım yani.
Hemen bakacağım efendim, pardon.
kullanılmış ilaç. İki tane dün aldım.
Yok tamam kalsın gerçekten.
Yo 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 hanımefendi.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Doğan Bey siz bakın. Efendim lütfen.
Rica ediyorum lütfen.
Yo yo yanlış anlamayın.
Çok teşekkürler. Siz hanımefendiyle ilgilenin sorun.
Burada bir yanlışlık var. Yok hanımefendi.
Bakalım hanımefendi.
Hanımefendi yok yanlış anladınız hanımefendi.
Ya ne bileyim arkadaşım. Gidin hanımefendiyle ilgilenir misiniz?
Hanımefendi.
Tunca hanımefendiyi tutmaya çalışıyor.
Ya sağlık sektöründesiniz ve kıza diyorsunuz ki bir şey olursa gel. Bir şey olursa gel. Zaten bir şey olduktan sonra ne önemi Ya
Efendim merhaba. Şimdi her şeyi anlatma zamanı.
Ama inanmıyorum. Sinirlendim. O yüzden çıkıp gitmek istedim. Yani
Ne hissettiniz bu duyarsız davranışını?
Beyefendi dövmek istedim. Gerçekten dövmek istedim yani. Hani inanılmaz derecede dalga geçer gibi. Yani kendime de olsaydı daha fazlasını da yapabilirdim. Aynısını da yapardım yani. Yine bence sakin davrandı.
Sara krizine giren hastayı gören vatandaşlar ne yaptılar? Birazdan.
Ne yapılıyor siz bilmiyor musunuz?
3 gün önce sizden aldım, bunun tarihi geçmiş.
Ceren'le Tunca yine münakaşa ediyorlar.
Bizden aldığınıza emin misiniz? Biz tarihi geçmiş ilaç satmıyoruz ama.
Hiçbir eczacı satmaz zaten. Satmamanız lazım.
Kullanmışsınız bir de bunun içinden biraz.
Evet, 3 gün kullandım.
Ben bunun iadesini değişimini yapamam.
Ayakkabım beyefendi, bu ilaç.
Beyefendi dinlemede.
Alırken tarihine bakmadınız mı? Yani buradan aldığınızı iddia ediyorsunuz ama alırken tarihine bakmanız gerekiyordu buradan da alsanız.
Ya vitrininizde tarihi geçmiş ilaç niye olsun eczacı? Güvenemeyeceğiz miyiz biz size ya?
Ben diyorum ki kullanın, bir şey olmaz. Sıkıntı yok, merak etmeyin.
Ve beyefendi suskunluğunu bozuyor.
Yani sizin söylediğiniz laf değil ama gerçekten yani şimdi tarih geçmiş bir ilacı kullan diyorsunuz ya, böyle bir şey var mı yani? Şimdi ben bayanı şey yapmıyorum, savunmuyorum ama yani fişini getirmiş, şey yapmış. Ben karışmayayım diyorum ama yani.
Fişini bizden aldığına dair şey de yok yani.
Beyefendi şunu değiştirir misiniz?
Yani hanımefendi değiştiremem. Niye kullanmamakta ısrar ediyorsunuz şu an onu?
Tarihi geçmiş.
Ben diyorum ki kullanın, size bir yan etkisi olmayacak.
Ne kadar geçmişler? Yani bir iki günse bir şey değil. Ne kadar?
Ya ben bunu daha 10 gün kullanacağım.
2 ay 1,5 ay geçmiş galiba.
1,5 aylık ilacı içmez. Niye içsin ya? Ne demek?
Sara ilacı beyefendi ben bu...
Bir gün sonra bile almaz. Almaz, içmez.
Hanımefendi iyi misiniz? Hanımefendi mahsus mu yapıyor ya?
Olur mu mahsus ya? Sabahtan beri kızı deli ettin ama yani.
Birden öyle bayılır mı? Mahsus yapıyor gibi sanki.
Yani değiştireceğim bir ilaç buradan almış ve tarihi geçmiş ve tarihi geçmiş ilacı kullan diye iddia ediyorsun ya.
İlacını kullanmadığı için böyle oluyor bir de.
İlacı iç diye iddia ediyorsun bir de ya halen.
Şunu bir için isterseniz.
Israr ediyor ya.
Beyefendi olaya çok sinirlendi.
Yani şey...
Abi bak sen diyemezsin. Tarih geçmiş bir ilacı kullan diyemezsin. Ha ilaç senden alınmış alınmamıştı ona bir şey diyemem. Ama sen kullan, tarihi geçmiş bir ilacı kullan diyemezsin. Öyle bir şey yok abi. Lütfen yani sen doktor yapabileceğin bir şey yok dersin ki başka bir yere gidin.
Yapabileceğim de bir şey yok. Yeni...
Hakkınızı arayın. Çok külfetli bir şey değil ya bir ilaç ya sonuçta. Yani sen de alacağım bunu ilaç firmasına geri vereceksin.
Reçetesiz.
Yani sen zor bir şey değil ki.
Hayır kullanmış bir de kullanmasa tamam mı?
E olsun ne olacak bir ilaçtır o. Çok bu kadar problem yaratıcı bir şey değil yani.
Efendim merhaba.
Merhaba.
Bakın beyefendi neler düşünmüş.
Sınırları zorluyor yani, bu kadar olmaz yani.
Müdahale ettiniz, evet.
Yani, ama hiçbir insanın müdahale etmeme bir şansı yok yani. Gerçekten yok. Bayanı da dışarıda bekleyip kaymakamlığa falan bilmem neye gidip yardım isteyecektim. Kapıda bekleyecektim yani, ilacımı alıp öyle bir yardım edecektim.
Kanuni haklarını Hatırlatacaktınız.
Tabii. Dışarıda bekleyecektim bayanı.
Şahitlik de yapacaktınız.
Tabii, ne demek. Ben şimdi kamerayla çekecektim de telefonum iyi değildi, iyi çekemez diye.
Bravo.
Yani o derecede yapacaktım.
Bravo. Sara krizine giren hastayı gören vatandaşlar ne yaptılar? Birazdan.
Abla dur, abla dur, dur. Panik yapma dur.
Şu ilacı sizden aldım ben.
Tamam.
3 gün önce. Tarihi geçik.
Şimdiki misafirimiz bu beyefendi.
Ben bir kutuyu bitirmeden zaten doktora yazamıyor ki bu ilacı.
Peki sorun ne? Niye kullanmıyorsunuz?
Beyefendi ağrı kesici değil bu, sara ilacı.
Sara hastasıyım ben. Kriz geçirebilirim.
Yahu kriz geçirebilirim ben bunu almazsam.
Hayır geçirmezsiniz hanımefendi. Geçirmezsiniz, buyurun.
Beyefendi uzun zaman oyuncularımızı dinledi ama hiçbir şey söylemedi.
Güvenin bana, güvenin, bir sıkıntı yaratmaz diyorum, içebilirsiniz. Güvenin bana.
Yahu bir ay tarihi geçik bu ağrı kesici mi? Bu sara ilacı, Allah ya.
Ama alırken o zaman üstündeki tarihe bakacaktınız veya bizden aldığınız bir belgelemeniz.
Hayır, siz bana bunu satamazsınız ki.
Beyefendi Ceren krize girince ne yapacak acaba?
Bakar mısınız? Beyefendi bakar mısınız buraya?
Buyur abi.
Bakınız hanımefendi.
Ne oldu? Ne oldu bu?
Bilmiyorum.
Nasıl?
Az önce gelen bu beyefendi Ceren için geri dönüyor.
Ya geçer herhalde bu şey yani.
Ama söyledi size ben.
Ben de yeniyim yani, ben de pek bilemiyorum ne yapsak ki.
Yok mu bir eczane burası arkadaşım?
Yok yok ya. Soğan mı? Bir su getireyim ben buna ya.
Gel Efe, çabuk gel. İşbirlikçimizin gelmesi durumu değiştirecek mi acaba?
Allah Allah.
Şimdi mi oldu, siz gördünüz mü?
İlacını içmemiş, ilacını almamış.
Geçmiş.
Beyefendi ilacın tarihi geçik, bir ay geçik, bir gün, iki gün.
Bir şey olmaz <laughs> hanımefendi, kullanın diyorum ben size
Nasıl bir şey olmaz tarihi geçmiş ilaçtan?
Bunu içseniz bir sıkıntınız kalmayacak. Bunu niye içmiyorsunuz?
Olacak iş mi ya?
Efendim merhaba. Bakın beyefendi neden müdahale etmemiş?
Ben şaşırdım, öyle kaldım. Bir şey söyleyemedim.
Pek fazla konuya Edemediniz.
müdahale edemedim. Tabii ki, Tabii sağ, ben bilmediğim için müdahale edemem.
Sağlık konusu olduğu için herhalde. Bilmediğiniz
için müdahale edemem.
Sara krizine giren hastayı gören vatandaşlar ne yaptılar? Birazdan.
Ne yapılıyor siz bilmiyor musunuz?
Bizden almış olmanıza imkan yok çünkü biz tarihi geçmiş ürün satmıyoruz. Hoş geldiniz efendim.
Yok.
Şimdi bu beyefendiye dikkatlice bakmanızı rica ediyoruz.
Beyefendi, bakın burada tarihi geçmiş bir ilaç var. Bir yanlışlık yapmışsınız, onu düzeltmenizi rica ediyorum.
Hanımefendi buraya yüzlerce yüzlerce kişi giriyor. Ben hangi birini takip...
E-Devlet şifreniz yok mu?
Var.
E-Devlet görebilirsiniz oradan.
Evet, oradan çıkar.
O zaman E-Devlet şifrenizden çıktı alıp gelin. Ben olabilir, bir sıkıntı yok benim için.
Yahu şuradan siz bakın o zaman. Siz...
Onu göremem ben sistemden E-Devlet şifresini.
Ne demek göremezsiniz?
Siz görebilirsiniz. Kendi E-Devlet şifrenizi.
Tamam şuradan gireyim ben. Kendinize o kadar güveniyorsanız.
Yani hanımefendi siz zaten 10 tane kalmış diyorum. 10 gün sürecek. Bu ilacı almaya devam edin. Bir sıkıntı çıkmaz diyorum yani.
Beyefendi.
Beyefendi çok sessiz görünüyor ama bakın birazdan nasıl tepkisini gösterecek.
Bakın sinirlenince kriz geçiriyorum.
İşte içmediğiniz için aslında sinir
Bunu benim içmem lazım.
Tunca geç içeri, geç içeri bir dakika.
harbi yaşıyor.
Beyefendi ilacına bakıp geliyorum da gir içeri.
Çünkü bulamadım onu. Hemen geliyorum beyefendi.
Ya dalga mı geçiyorsunuz siz benimle?
Ve kriz anı başlıyor.
Pardon.
Pardon, bakar mısınız?
Bakar mısınız?
Kriz geçiriyor bu ya. Bak şey olacak, problem olacak ya.
Nasıl? Eyvah. Bir dakika, ne oldu? Ne oldu?
Diline lütfen dikkat edin.
İçmedin şu ilacını kardeşim. Niye içmedin şu ilacını ya? Şöyle... Niye içmedin şu ilacını kardeşim? Bizi de zan altında bırak, zor durumda bırakıyorsun. Beyefendi, Ahmet Bey hemen bir ilacını alın şey beyefendi.
Beyefendi gitmek istiyor, bakın neler söylüyor.
Hemen hemen beyefendi kusura bakmayın siz hemen... Yok.
Şimdi her şeyi anlatma zamanı.
Efendim merhaba, şöyle alabilir miyim sizi?
Ben de ilacı almak istemedim. Tarihi geçmiş ilaç sattığı için özellikle eczaneyi terk etmek istedim.
Neler hissettiniz bu müdahaleyi yaparken?
Çok kaygılandım. Sonuçta eczacılarımız bu konuda deneyimli olduğu için onlara bırakmak istedim. Sonuçta bunun eğitimini almış insanlar olduğundan dolayı hani güzel bir müdahale edilmesi gerektiğini düşündüğümden hani pek de şey yapmak istemedim ama çok kaygılandım. <laughs>
Sara krizine giren hastayı gören vatandaşlar ne yaptılar? Birazdan.
Abla dur, abla dur, dur. Panik yapma dur.
3 gün önce sizden aldım. Bunun tarihi geçik.
Biz tarihi geçmiş ürünü satmayız.
Tamam satmamanız lazım zaten ama onun tarihi geçik.
Hanımefendi sakinlikle oyuncularımızı izliyor.
Bakın bir daha yazdıramam. Doktorlar 3 ayda bir yazıyor. Bunu içmem lazım. Yoksa kriz geçiriyorum.
Niye içmiyorsunuz? Onu anlamadım.
Tarihi geçik.
Geçince bir şey olmaz için.
Hanımefendi şok içerisinde.
Nasıl?
Daha neler diyorum, tarihi geçmiş, onu kullanılır mı o ilaç?
Bunu kullanabilir, sıkıntı yok. Sıkıntı yaratmaz.
Allah Allah, olur mu canım öyle şey, son kullanma tarihi geçmiş ilaç kullanılır mı? Sağlık bu.
Yani bir şey olmaz, kullanmadığı zaman daha kötü.
O zaman siz kullanın, hanımefendi yenisini verin.
Ben sarı hastası değilim ki, ben niye bunu kullanayım?
Olabilir, evet, sarı hastası daha ciddi olduğu için zaten son kullanma tarihi geçmiş olması önemli yani.
Yani biraz daha hanımefendi üstüne kuruntu yapıyor. Yani galiba hastalığından ötürü de.
Şey.
Hastalık hastası olmuş biraz. Yok yok, bunu kullanabilirsiniz, sıkıntı yok.
Ya dalga mı geçiyorsunuz beyefendi?
Yok hayır, çok ciddi söylüyorum.
3 ay boyunca benim her gün bu ilaçtan almam lazım yoksa kriz geçiriyorum diyorum.
Tamam, sakin olun, Sakin olun tamam. Sakin olun. Bir bardak su verirseniz eğer.
Tabii ki hemen.
Ceren kriz geçirecek ve bakın ortalık nasıl karışacak.
Oturun siz gelin. Gelin gelin.
Ceren yavaş yavaş krizi geçir.
Hayret bir şey ya.
Tamam sakin olun sakin. Şşş. Aa, bir bardak su getirir misiniz?
Getiriyorum hanımefendi.
Tamam tamam. Tamam.
Hanımefendi panikliyor.
Aa, şşş.
Ne oldu?
Kriz geçiriyor. Su getirir misiniz?
Su getirin arkadaş.
Tamam tamam.
Tamam.
İyi misiniz? Hanımefendi. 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 Ya ne yapılıyor siz bilmiyor musunuz?
Hanımefendi biraz...
Kriz geçiriyor.
Sonradan gelen bu müşteri de olaya yardımcı oluyor.
Ya. Hanımefendi, hanımefendi, hanımefendi.
Bir ambulans arayalım mı? Bir ambulans arayalım.
Arar mısınız?
Ellerini açar mısın? Şu ellerini bir aç.
Tamam hanımefendi.
Ben arıyorum şimdi.
Tamam biraz kendine geliyor.
İyi misiniz? Siz de yani. Ne demek son kullanma tarihi geçmiş ilaç kullanın ya.
Hanımefendinin siniri geçecek gibi değil.
Olmadığı da belli değil hanımefendi. Yani ben onu...
Ya olabilir ama son kullanma tarihi geçmiş ilacı kullanın diyorsunuz. Saçmalıyorsunuz siz de.
Hayır böyle bir duruma düşmek isterse daha iyi yani onu kullanması.
Lütfen.
Onu demeye çalıştım.
Lütfen saçmalıyorsunuz. İyi misiniz?
Çok teşekkür
Gerçekten saçmalıyorsunuz ya. Ne zamandır buraya geliyorum. Oldu benim de çocuğum var. Son kullanma tarihi geçmiş ilaç satın siz bana.
İçtiniz mi? Kullandınız mı ilacınızı?
Şimdi ilacını varsa verin de bari bir tane verelim ya.
Ya bu reçetesi satamıyorum ki.
Tunca hanımefendiyi daha da sinirlendiriyor.
Bundan alın bir tane hanımefendi. Bakın suyunuz var mı?
Ay. Lütfen hanımefendi kriz geçirmiş burada ya. Ne yapıyorsunuz?
Şimdi bu iyi insanı tanıyalım.
Çok büyük bir cesaret gösterdiniz. Kahramansınız gerçekten bugünün kahramanısınız.
Yani evet, bir an elim ayağım boşaldı. Çünkü hani yani şey yapamadım.
Evet, çok haklısınız.
Son kullanma tarihi geçmiş ilacı zor bir de hani kullanmasını tavsiye ediyorlar.
Gelir gelmez olaya müdahale ettiniz efendim. Ne hissettiniz?
Hayır benim de başıma gelebilir. Bir de hani sürekli yani çocuğum var, ben de ilaç kullanıyorum. Hani bir de özellikle son kullanma tarihi geçmiş ilacı kullanmasını <laughs> özellikle söylüyor. Bir de üzerine basa basa birazcık sinirlendim orada açıkçası.
Tarihi geçmiş ya. 1,5 ay tarihi geçmiş bu ilacın.
Yok <laughs> merak etmeyin kullanabilirsiniz.
Şimdi bu beyefendi misafirimiz. Başından sonuna kadar dikkatle izlemenizi rica ediyoruz.
Beyefendi,
Sıkıntı yaratırsa o zaman çaresine bakarız.
ben 30 gün bu... Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Efendim?
Tarihi geçmiş ilaç sattılar bana.
Bir şey olmaz. Yani 3 günde geçer abi. Bir şey olmaz değil mi ya? O kadar geçmiş. Ne olacak abi? Hani kullanmasında bir sıkıntı var mı?
Allah ne oldu? Değişir mi farkında yok mu ailesinde?
Yok yani kullanmış değiştiremeyiz.
Yahu Sara hastasıyım diyorum. Ben bunu kullanmazsam kriz geçiriyorum.
Geçmiş olsun da daha neler neler var hanımefendi yani.
Tunca ben bir müdüre sorayım da içeri gir.
Bir müdüre sorayım da zannetmiyorum.
O sırada krizi geçirsen.
Ceren kriz geçirecek ve bakın sonrasında neler olacak.
Abla dur, abla dur, dur. Panik yapma dur. Abla dur, abla dur, dur, dur. Abla dur, ne yaptın abla? Abla. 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 Abla dur, dur, dur. Abla. Ya baksana. Alo.
Beyefendi ne yapacağını bilemiyor ve yardım istiyor.
Buyur.
Aa, ne oldu ya?
Bayıldı.
Allah Allah. Ne oldu ki?
Kendisi böyle düştü burada, bayıldı.
Bunun yüzünden.
Hı?
Bunun yüzünden.
Benim yüzümden mi? Sen ilacını içmiyorsun. Hatalı ben mi oldum ya?
Ama boş ver, tamam sen hadi tamam sen ol. Ha? Yok mu kolonya evde ya?
Allah Allah. Bir bakayım abi ya.
Beyefendi kolonya istiyor ve bakın neler yapıyor.
Bırak onu, bırak gözünü bir şey olmaz.
Beyefendi kolonya ile Ceren'i yıkıyor.
Tamam mı babası?
Yeter abi, çok da fazla sürmeyelim de şimdi ters etki yaratmasın.
Evet. Doğru usta, bu abla bu ilacı burada almış, tarihi geçmiş diyor. Şunu değiştirin falan diye bir şey söylüyor.
Abi kullanma bugün almamış mesela, o yüzden böyle oluyor.
Bir buçuk.
Alsa böyle olmayacak yani.
Ya yapması gereken bir şey varsa yapın ya şuna.
Ya tamam.
Sen bunu kullan, bunu kullan.
Ya tarih.
Bir sıkıntı bir şey olmaz bak.
Tarih geçmiş diyor, bunu diyor.
Bu kadardan bir şey olmaz.
Senin yüzünden böyle oldum. Hala bana bu ilacı vermeye çalışıyorsun.
Benim yüzümden niye böyle kendi kendine hüsnü kuruntu yaratıyorsun?
Beyefendi şaşkınlıkla Tuncay'ı izliyor.
Efendim merhaba.
Merhaba efendim.
Bakın beyefendi neler hissetmiş.
Benim bildiğim şey bu kadardı. Başka bir şey elimden gelmediği için bunları yapmaya çalıştım.
Bu çok önemli bir şey. Çok teşekkür ediyoruz bu duygunuzla.
İşte efendim.
Birçoğu böyle bir şeye müdahale etmiyor. Biz de program olarak şöyle soruyoruz. Diyoruz ki programımızda yardıma muhtaç birini gördüğünüzde ne yaparsınız? Durup yardım mı edersiniz yoksa yolunuza devam mı edersiniz?
Yardım ederiz abi. Olur mu öyle bir şey ya? O da bir insan sonuçta bir can taşıyor. Olur mu öyle bir şey?
Vizyonu ve misyonuyla sizlerin de beğenisine layık olmaya çalışıyoruz. Bizlere sosyal medya kanalıyla ulaşabilirsiniz. Haftaya değişik konularda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.